Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach oynuyoruz. Bugün benim 44'teyim, sizlerle birlikte bir ara memlekete gidiyoruz. Arkadaşımla bir video şey yapacağız. GTA'daki bir çekeceğiz. Şu anda bakıyorum kimler izleyecek. Sizlerle birlikte bugün video devam ediyoruz. Ya o adam Allah senin belanı versin. Bir tanesi benim anasını basmış. Şu anda yani bazı orospuları alıyor bizim adamımızı yani. O kadar güçlendirdim ama yine aldılar orospu. Ben senin hedefini sikeyim ben. Adanın bu şerefsiz var. Bunun hesabını bununla istek atacağım, merak etme sen. Gerçekten timimiz tek atılmıyor. Şimdi önce devam edelim. Böyle şu an böyle devam ediyoruz. İnternet amma ağır ha. Neyse güçlendirmem bunu. Şu an bir devam edelim abi. Neyse bunlar hemen bitiyor ya. Şuraya saldırayım. Ben bunu nasıl alacağım? Sen ama şey güçlü yaptın ha oyun. Buna nasıl alsın şimdi bu odayı? Şimdi askerlerin ölecek, bunu nasıl alacak yani? Şerefsiz olur şerefsiz. Orada şey gittikçe direkt bunu ölür amına. Neyse. Şey gibi konuştum. Motif kertenkele. Bunlar hemen onlara şu adam topu görüyorsun. O topu hemen direkt indirir. Direkt kafasını kafasına sıkar geri zekalı. Ya ha oraya vur, oraya oraya. Oraya vur. Aferin lan sana. Çok zayiat ver. Ya zayiat veriyor. Vur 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 vur. Neyse. Evet tamam. Sesini biraz kısayım annesi benim. Çünkü oyun sesi gelmiyordu. Allah belanı versin, aldı bizi. Neyse bu adamın Allah belasını vermesin. Şimdi bir önce şey yapalım. Size gelsin sesi. Gerçekten hadi bakalım. Umarım kazandık. Uzak moddaysa niye ben kaybediyorum? Mal mısın oyun sen ya? 6 8 tamam. Yeter yeter mi? Yetermez. Yetemez. Of yetemedi. İnşallah biraz daha güçsüz bir ada gelir. Amin. Lütfen güçsüz bir ada gelsin. Geri gönder geri. Ben geri döndüm. Dur. Hayır lan. Ya Allah senin belanı versin. Ben sana geri dön dedim ya. Of. Ya oğlum C'de vazgeçiyorum savaştan. Ben şey yapacaktım anasını satayım.
Ya öyle ben çıktım, niye giriş yaptınız ki? Of, saldırı devam ediyor ya. Çıktım, kaybedeceğim. Neyse tamam, bununla uğraşmayalım. Al versin. Biz öncelikle ne alalım odası alalım. Gerçekten şu 43 tecrübe. Kaç elmas diyor. Allah belasını versin. Bu da o kadar düştü ki düştü. Oğlum bu kaç şey düştü? Oğlum ben şey yapmıştım anasını satayım. Aha, bu da ben geçen ben şey yapmıştım. 290 madalya yapmıştım. 330'a düşmüş. Yo artık ben bu 3 4 ayda nasıl düşer anlamıyorum ki. Bu kadar düşmemesi gerekiyor. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bugün de perşembe de cevapmaz ki. Çünkü doktor gelmez. Yarın ama yarın üstü gelir. Alırız onu. Neyse biraz güçlü bir adam bulalım, alırız belki. Ya hepsi güçlü ama ya. Oyunda hep güçlü yapmış. Zırhlıyı alabilir miyiz? Hadi seni bekleyeceğiz. Seni bekleyemem. Yok, bu da çok güçlü zaten. 39 tecrübe girmiş. 42 zaman topu çukuru almak istemiyorum. Ben alırım biliyorum. Tamam. Bir defol gider misin? Şöyle alayım. Bot şunları çok sergi. Alırsınız oğlum, alırsınız alırsınız. Almazsınız hakkımı helal etmiyorum ha. Olayım. Şöyle siz koyayım, şöyle alayım. Bu siz olursa niye vurmam nasıl soruyor ki? Oğlum biraz sert vurun ama ya. Siz de çok yavaş vuruyorsunuz. Sonra biz kaybediyoruz. Askerleri sert sert vurmadığından dolayı şey olmuyor. Yani şimdi bunlar bayağı sert vurması gerekiyor. Sert vursunlar ki hemen direkt alsınlar çünkü. Direkt ölüyorlar yani. Şimdi biz burada adaları alıyoruz. Şöyle. Şimdi buraya sağlık atmayı unutmayın. Sen buraya gel. Ya mal mal. Seni de öldürüyor. Geri zekalı. Şimdi hareketi falan geçtiler. Evet, burayı siz atmasaydım ben. Öyle daha çok hasar vuruyorlar. Şöyle şöyle. Vur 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 vur. Evet, aldık arayı. Neyse. Birkaç okulu yazdım, ben öyle yaptım yani. Bu sefer yüklemesin diye. Şimdi sevgili sağlısın, şimdi tekrar savaşabilirsin. Hadi hadi ya, seni bekleyeceğim. Bütün gün seni bekliyorum anasını satayım. Ha, bana ne hadi. Ha, Şöyle bir daha saldırı yapalım. Neyse şu rakip aranıyor da bu rakip hadi artık ara ya, ben böyle ya özellikle zor olursa niye şey yapıyorsun hadi ya. Ah tamam. Rakibi zorluk çık. Az. Oyun onu çok bekletiyor. Neyse bunlar takviye edemez ki bunların. Toplarda da çok var. Onlar da şey yapar. Bak bu topçular tüfekçiler öldürür. Topçular o kadar ölemez zaten. Oha bir tık da aldı amına. Biz bile hala alamadık be. Ne aldı ne çabuk aldı. Ama şimdi burada neyse bunlar direkt tık tık duramaz. Siz öyle saldırın. Lan şey yapmayın ha. Tüfekçileri ateş etme. Bizim askerimizi ateş etme. Şu roketçiler hepsi şey yapıyor. Tüfekçiler ateş ediyor. Siz de dikkat edin ha. Oğlum siz geçin gibi aşı yapmam ha. Adam gibi ateş edin oğlum. Onlara geliyor ya. Neyse. Biz zayiat gibi bu sefer. Bu 60 şeye de gidiyor bunu. Evet. Şimdi oyun şu anda biraz siz konuşun, sesi geliyor be ya. Biraz siz da kapat. Ya, neyse tamam, ben burada şey güçlendireceğim. Bu top. Şunun hallerine bak, bok gibi. Neyse. Küfüre ne gel küfür ediyor artık yani. Lan bitti mi? Ya senin Allah belanı versin. Ben bu kadar hemen bittiğini bilmiyordum ha. Şimdi ben sağlık yapayım. Ya bu da mı yetmedi? Of of. Neyse. Neyse bir böyle yapacaktık da. Şu an böyle saldırı yapmaya devam ediyoruz. Kim üye kim bize göre Burak da sanki. Benim arkadaşım Burak. Şeyde yaşıyor, Doğu Beyazıt'ta. Vedat Baltan diye bir kanal var. Ona abone olun. Doğu Beyazıt çekiyor. Neyse. Şeyde yaşıyor, Doğu Beyazıt'ta. Benim memleketim işte. Doğu Beyazıt. Bakın işte size göstereyim. Burak. Benim arkadaşım olur. Ona gidip torpil atarız. Şimdi şu Çin'i göster kararı kaç? Of çok düşük yani. Ya hala şey de yapamadık ya. Bunu 17'yi hala yükseltemedik. Ya senin anasını babasını deşeyim. Bu adam almış benim üstümü. Nasıl oldu biliyor musun? Geçen kaçta biliyor musun bu al? Elmas 2188. O geçen 1776 idi. Bu aldı 2184 oldu. Allah bunun belasını versin. Bunun şeyini bulup bu bakın. Şu Çin'de şu. Ben bu Çinlilerin Allah belasını versin. Çinlilerine söylüyorum onların anasını amına armağan olsun, tamam mı? Bakın nasıl almışsa onun Allah belasını versin.
Şu çocuk var ya, şu erkek, bunun anası babasını öldüreceğim merak etme sen. Utanmaz gibi şeyimi aldı ya. Yani şey oynuyordu. Zaten son gelmiş. Zayiat. Salak bu. Ya ne geldi, ne geldi? Ne videosu gelmiş. Şimdi normal bir şey yok. Gitmez. Evet. Ya hadi geç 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 geç. Beklemeyeceğim ben seni. Neyse. Neyse tamam. Biz böyle görüşlerden dolayı biraz uzaklaştırma nasıl? Ne biçim? Bu ne? Darboğaz. Kürboğaz saldırmış. Ya gitar hiçbir artık yok ki. Nerede toplayacağımı bilmiyorum. Oyunda da bir şey güzel savaşta yok. Yani Sütunla Göğüs oynuyor diyorum. Sütunla Göğüs'ü dün akşam oynadım. Sütunla Göğüs var ya hani diyorduk biz, siz videosu bayağı yoğun diyor. Bayağı yoğun vesaire diyor. Sütunla Göğüs oynuyor. Ben neden oynayamıyorum biliyor musun Sütunla Göğüs'ü? Anlatacağım. Bir kere oynuyorum Sütunla Göğüs'ü. Beni itiyorlar oradan. Yani Sütunla Göğüs'ü oynamayın. Ben Sütunla Göğüs'ü artık oynamıyorum. Ne yapar biliyor musun Sütunla Göğüs'te? Yıla beni oradan itiyorlar ha. Oyunda habire kaybediyorum. Yani piksel piksel oynuyordum. Piksel hesabım da gitti. Hangi oyunu oynayacağım bilmiyorum. Pizza oynuyordum. Sildim ya. Oyunun silmesi yüzünden diğer hesabım yaptığım şeyler gitti amına. O yüzden hep bunun için oynuyorum. Hangi oyunu oynayacağımı bilmiyorum ya. Siz yazın hangi oyunu oynayayım? PUBG mi? Zula mı? Brawl Stars hesabım vardı, o da gitti. Yani telefonu değiştirdim, o piksel hesabım gitti. Yani bağlandım gitmemesi gerekiyor. Yani bir kere denedim ki Brawl Stars hesabı nasıl gitti? Oradan da bağlanmıyor. Zaten Sütunla Göğüs oynamıyorum. Sütunla Göğüs zaten kaybediyorum habire. Oynayacak oyun yok zaten. Bu zaten sıkıcı bir oyun yani. Hangi oyun oynayacağımı bilmiyorum. Siz daha şey dersiniz arkadaşlar. Neyse de günümüze kardeşim sakın Minecraft oynayacağım. Minecraft'ta bir şey yoktur. Minecraft savaş. Öyle oyun değil. Neyse. Zaten bizim canımız sıkılıyor. Sizler birlikte bu kadar. Sizler birlikte Doğu Beyazıt'ta memleketimde görüşürüz. Memleketim bir dahaki videoyu memleketimde çekeceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Memlekette görüşürüz. Yarın uçakla gidiyoruz memlekete. Oradan Ağrı'da uğruyoruz. Oradan bayramda Iğdır'a gidiyoruz. Daha yol yaparız. Sizler birlikte size görüşüyorum. Videomuz bu kadar. 13 yaş aşısı olun. Geçen video çekemem size. Neyse biz burada videomuzu bitiriyoruz. Sizler birlikte memleketimde görüşürüz. Ve video çekmemiz memlekette görüşürüz. Sizi bakalım tebrik ediyorum. Hadi bakalım orada GTA videosu gelecek. Sizin için GTA 5 videosu çekeceğiz. Hadi bakalım. OTK güçlüdür. Bugün videomuz kadar. Cuma günü görüşürüz. Bay bay.